Nasıl çıkaracağız?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum karım.
Kurtaracağız Adil. Kurtaracağız.
Gökhan. Açtın.
Gökhan nerede? Yok patron.
İzin istiyorum. Ceza kesecek Sevcan'ın.
Her zaman Eleni.
Niko. Şimdi.
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Taşacak bu deniz yeni bölümde neler olacak? Adil hapishaneden çıkabilecek mi? Sevcan ve Oruç evleniyor mu? Esme ve Eleni bekleyen tehlikeli olaylar ne? Şerif ve Esme boşanacak mı? Taşacak bu deniz dizimize kimler katılıyor? Taşacak bu deniz dizimizden kimler ayrılıyor? Taşacak bu deniz dizimiz sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Taşacak bu deniz dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Taşacak bu deniz dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Müzik Taşacak bu deniz dizimizin 10. Son bölümü bittikten sonra dizimizin 11 bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizlere merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle Adil'in tutuklanması olayların çok kötü bir noktaya gittiğini bizlere gösteriyor. Ama Eleni ile Esme'nin yapacaklarından sonra Adil hapishaneden çıkacak. Ayrıca en çok merak edilen konu da Şerif ile Esme'nin boşanıp boşanmayacağı. Dizimize yepyeni bir karakterin katılacağını da sizlere söylemiştik. Savcı Feride'nin gelmesiyle birlikte sürpriz olaylar yaşanacak, taşacak. Bu deniz dizimizin yeni bölümlerinde bizleri merakta bırakan olayların yaşanacağını ve dizimizden hem ayrılan oyuncuların olacağını hem de dizimize yepyeni karakterlerin katılacağını sizlere söylemiştik. Müzik geçtiğimiz analiz videolarımızda söyledileler bir bir gerçekleşti ve hem Esme'ye hem de Eleni'ye hiçbir şey olmadığını gördük. Şerif yaptıklarıyla aslında Adil'e büyük bir tuzak kurdu. Onun silahını alarak Ballı'yı vurdu. Ballı'yı vurmasıyla birlikte yeni bölümde olaylar çok kötü bir noktaya gidecek ve Esme köşeye sıkışacak. Esme Şerif'ten boşanmak istemeyecek çünkü Adil'i kurtarmak isteyecek. Geçmişte olduğu gibi yine Esme Adil'i kurtarmak için Şerif'le boşanmayacak ve Şerif'le boşanma gerçekleşmeyecek. Ama dizimizin yeni bölümlerinde yani ilerleyen bölümlerde bu boşanma olayı gerçekleşecek ve Şerif ile Esme tamamen ayrılacaklar. Müzik dizimizle ilgili en çok merak edilen konulardan birisi de Sevcan ile Oruç'un evliliğinin olup olmayacağı. Elinin yeni bölümlerde yapacaklarından sonra Sevcan ve Oruç evlilik kararı alacak. Oruç düğün yapmaya başlayacak. Ama o düğünde Eleni'nin yapacaklarından sonra Sevcan'ın Eleni'yi denize attığı görüntüleri herkes görecek ve Oruç Sevcan ile evlenmekten vazgeçecek. Zaten sizlere söylemiştik. Oruç ve Sevcan evliliğinin hiçbir şekilde gerçekleşmeyeceğini kenmeye, dizimizin ilerleyen bölümlerinde Eleni ve Oruç evliliğinin olacağını, Esme ve Eleni bu kanalın bitmesi için büyük çaba gösteriyorlar. Ve bu kan davasının bitmesinde de en büyük rolü oynayacak kişiler Oruç ve Eleni olacak. Gelelim merak edilen asıl olaya. Adil hapishaneye girecek mi? Adil tutuklanacak mı? Adil serbest kalacak. Bunu sağlayan kişi de Esme olacak. Esme Şerif'in istediklerini yaptıktan sonra Adil hapishaneden çıkacak ve kesinlikle tutuklanmayacak. Yaşanılan bu olaylardan sonra yeni bölümlerde Adil ve Eşerif arasında yine kötü olaylar yaşanmaya devam edecek.
Dizimizin yeni bölümlerinde beklenilmeyen vedalar gerçekleşecek. Adil ve Şerif arasındaki savaşta çok kan dökülecek. Dizimizin yeni bölümlerinde ise hem diziden ayrılan oyuncular olacak, hem de diziye yepyeni karakterler katılmaya devam edecek. Taşacak Bu Deniz dizimizde en çok merak edilen konulardan birisi de Eleni ile ilgili gerçeklerin ne zaman ortaya çıkacağı. Yeni bölümde Esme gerçekleri öğrenmişti. Şimdi dizimizin ilerleyen bölümlerinde Adil ve Eleni de bu gerçekleri öğrenecek. Adil bu gerçekleri öğrendikten sonra Şerif'i öldürmek isteyecek. Ama Esme ile Eleni buna fırsat vermeyecek. Çünkü Adil'in hapse girmesini istemiyorlar ve sürekli Adil'in hapse girmemesi için büyük bir mücadele verecekler. Eleni ve Esme'nin yapacaklarından sonra artık çok güzel olaylar yaşanacak. Adil, Esme ve Elene gerçekleri ortaya çıktıktan sonra Taşacak Bu Deniz dizimizde çok güzel olaylar yaşanacak. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde hem diziden ayrılacak oyuncuların olacağını hem de dizimize yepyeni karakterlerin katılacağını sizlere söylemiştik. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde dizimize güçlü bir karakter dahil oluyor. Birçok projede yer alan genç oyuncu Naz Çağla Irmak Taşacak Bu Deniz dizisinde Feride karakterini canlandıracak. Savcı Feride rolüyle diziye dahil olacak. Savcı Feride Cingöz, Cengiz, dağınık ama güçlü bir zekaya sahip. Gençliği ve sıcakkanlığı yüzünden kimsenin ciddiye almadığı bu savcı suça bulaşmış, herkesin kabusu. Faili meçhul kalan savcı babasının izindeki Rizeli savcı Feride, hem Koçerilere, hem de fırtınalara zor zamanlar yaşatmaya, hem de gönlünü hiç beklemediği birine kaptırmaya geliyor. Savcı Feride'nin gelmesiyle birlikte sürpriz yeni olaylar yaşanacak. Faili meçhul kalan savcı, babasının izindeki Rizeli savcı Feride hem Koçerilere, hem de fırtınalara zor zamanlar yaşatmaya, hem de gönlünü hiç beklemediği birine kaptırmaya geliyor. İşte o kişi kim olacak merak konusu. Savcı Feride'nin gelmesiyle birlikte fırtınalar ve Koçeriler için çok kötü olaylar yaşanacak. Müzik bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.